Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında geçtiğimiz hafta genelinde doların küresel bazda değer kazanmasına rağmen Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın kısa vadede faiz indirim beklentilerini kapıyı kapatan ve şahin duruşunun devam edeceğine yönelik açıklamaları Türk lirasına değer kazandırmıştı. Pazartesi gününden itibaren küresel bazda dolarda görülen geri çekilme ile dolar endeksi 91 seviyesinin altına gerilerken kur tarafında da Türk lirasının dolar karşısındaki güçlü duruşu devam ediyor. Önceki gün yurt içerisinde açıklanan işsizlik verileri %12,9 olurken Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise açıklanan enflasyon verisi Ocak ayında %1,5'luk piyasa beklentilerine yakın bir şekilde %1,4 olarak gerçekleşti. Haftanın son işlem gününde yurt içerisinde açıklanacak olan sanayi üretim verisini ve piyasalarda oluşan fiyatlamaları yakından takip ediyorum. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda 7 Türk lirası seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. Para girişinin oluşturduğu aşağı yönlü baskının devam etmesiyle birlikte kurdaki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise 6,95, 6,92 ve 6,87 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. 7,10 Türk Lirası üzerinde kalıcılık sağlaması durumunda ise yükselişlerde 7,07, 7,10 ve 7,13 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Euro Türk Lirası tarafında ise geçtiğimiz hafta genelinde doların küresel bazda değer kazanması ile çaprazda değer kaybeden Euro Türk Lirası kurunda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın kısa vadede faiz indirim beklentilerine kapıyı kapatan ve şahin duruşunun devam edeceğine yönelik açıklamaları sonrasında geri çekilmelerde hız kazandığını gördük. Kur, Türk lirasındaki güçlü duruşun sürmesiyle 200 günlük hareketli ortalama seviyesinin altındaki hareketlerine devam ederken doların küresel bazda değer kaybının sürmesi durumunda çaprazda euroyu destekleyerek kurdaki geri çekilmeleri sınırlayabilir. Haftanın son işlem gününde yurt içerisinde açıklanacak olan sanayi üretim verisini ve piyasalarda oluşan fiyatlamaları yakından takip ediyorum.
Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda 8,52 seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. Bu seviyenin altında kaldığı sürece aşağı doğru eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile 8,46, 8,40 ve 8,35 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro tarafında değer kazanımı ile olası yükselişlerde ise 8,56, 8,59 ve 8,65 seviyelerine dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Euro dolar paritesinde ise yılın ilk Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı sonrasında açıklamalarda bulunan Fed Başkanı Jerome Powell'ın para politikasının salgın bitene kadar ekonomiyi desteklemeye devam edeceğinin altını çizmesiyle değer kazanmaya başlayan dolardaki değer kazanımı geçtiğimiz haftada sürdü. Bu haftanın başından itibaren ise geri çekildiğini gördüğümüz dolar endeksi 90,20 seviyesini test ederken dolardaki değer kaybı pariteyi yukarı yönde desteklediğini gördük. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan işsizlik maaşına başvuranların sayısı 757 binlik bir artış beklentisinin üzerinde 793 bin artarken haftanın son işlem gününde piyasalarda oluşan fiyatlamaları ve haber akışlarını yakından takip ediyorum. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda 1,21 seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. 1,21 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece bu durumun devam etmesi durumunda sırası ile 1,2150, 1,2180 ve 1,2220 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Paritenin aşağı yönlü hareketine devam etmesi durumunda ise sırası ile 1,2070, 1,2020 ve 1,1980 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Brent petrol tarafında ise son yapılan OPEC Plus toplantısı sonrasında yaşadığı yükselişini devam ettirmekte zorlansa da Ocak ayı içerisinde 55 dolar üzerinde tutunmayı başaran Brent petrol, Joe Biden yönetiminde enerji talebinin artacağına dair beklentiler ve zayıflayan dolar ile birlikte yönünü yukarıya çevirdi.
Son olarak 20 günlük hareketli ortalama seviyesinden güç alarak yükselişini sürdüren Brent petrol bir yıl aradan sonra tekrardan 60 doların üzerini gördü. Kasım ayı başında başladığı yükseliş kanalı içerisinde hareketini sürdüren petrolde Uluslararası Enerji Ajansı'nın küresel talep tahminlerini düşürmesi ve artan koronavirüs vakaları ise petrol piyasalarındaki iyimserliği azaltıyor. Haftanın son işlem gününde piyasalardaki oluşan haber akışlarını ve fiyatlamaları yakından takip ediyorum. Brent petrole teknik olarak baktığımızda 60,50 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağladığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte petroldeki yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile 61 dolar, 62 dolar ve 63 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise 61 dolar, 60 dolar ve 59 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.